Geldiniz. Bugün açılışı ben yapıyorum. Partnerim Murat. Bugün aramızda olmayacak. Bugün yayını tek başıma yapacağım. Her maçın ardında olduğu gibi tandem programıyla Sivasspor Galatasaray maçının ardından sizlerle beraberiz. Aslında çok fazla söylenecek bir şey yok. Şampiyonun yavaş yavaş sona yaklaştığı, maçı ilk 30 dakikada bitirdiği, geri kalan 60 dakikada canımızın sıkıldığı bir maç oldu aslında. Böyle kısaca özetleyebiliriz. Başlamamız gereken aslında bir sürü nokta olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi de maç öncesinde kadrolar açıklandığı zaman biliyorsunuz maçtan bir saat önce kadrolar açıklanıyor. Ve o sırada sosyal medyada gezerken birçok insanın hemen yine eleştiri mızraklarını çıkardığı, direkt hoca öyle olmaz böyle oldu itham kestiği bir maç önü oldu aslında. Ben bir öz eleştiri yapmak istiyorum orada. Aslında ben de böyle düşünenlerden biriydim. Sadece düşünce olarak. Bunu ben taktik anlamda birazdan açıklayacağım ama neden böyle düşündüğümü. Ama ondan sonra direkt kendime şu soruyu sordum. Yani akıllanmadım mı? Yani bu OkanBuruk bu kadar şey denedi ve hepsinde de doğruyu kendi yöntemleriyle buldu ve biz de bunu ilkten eleştirsek bile sonrasında alkışladık ve kendisini takdir ettik. Yani bu bir değil, iki değil. Yani neden bu kadar kolay eleştiri yapmak diye aslında birazcık bir taraftar olarak, sağduyulu bir taraftar olarak ben kendime sordum. Aslında sosyal medyanın birçok insanın da yangın yaptığını, hemen işte öyle olmaz, böyle olur, sürekli eleştiri, işte bunu görmedim mi, kazanan oyuncu bozulur mu, kazanan takım bozulur mu diye sürekli eleştiriler görüyorum. Zaten azıcık Okan Hoca'yı bilirsek zaten, Okan Hoca zaten kazanan oyunu ve takımı hiçbir zaman bozmayan bir hoca. Ama bir yandan da elinde, şimdi biz Osimhen'den çok alıştığımız için İspanya milli takımının as forveti olan dünya starı başka bir oyuncu daha var. Alvaro Morata. Onun da oynaması gerekiyor. Yani içerideki dengeleri de tutmak, içerideki insanları da mutlu tutmak adına aslında onların da oynaması gerekiyordu. Yani bununla beraber Şalay'ın geçen haftalardan gelen çok iyi bir ivmesi var. Barış gibi bir yıldız var, o yer bulacak. Yunus desen işte ritmini kaybetmemesi gerekiyor. Takımın en güvenli ayaklardan bir tanesi vesaire. Aslında hocanın bizlerin dışında düşünmesi gereken bir sürü aslında nokta var. Biz bunları tabii taraftar olarak bazen unutup direkt böyle fevri Açılışlar yapabiliyoruz ama Okan Hocam'ın yine ilk yarıdan, ilk 30 dakikadan herkesi susturduğu, ne kadar yine haklı olduğunu gösteren bir ilk 30 dakika oldu. 30 dakika diyorum çünkü aslında bu maç yayında kısa bir maç yayını olacak. 30 dakikayı ele aldı. Geri kalan 60 dakikada oyuncular tamamen rolantiye aldılar maçı. Sakatlık olmasın ve daha neden çok yorulalım dercesine karşı tarafta daha fazla yememek adına muhtemelen çok fazla ileri gitmediler. Ama yine bulunan pozisyonlar, yani takım ve oyuncuları değerlendirmemiz için ne kadar doğru onu bilmiyorum. Ben sadece o yüzden 30 dakikalık o iştahlı ne istediğini bilen takım hakkında birazcık yorum yapacağım. Aslında her şeyden önce birazcık Galatasaray takımının kurmuş olduğu korkuyu biraz dile getirmek istiyorum. Karşı takım bizim eski oyuncularımızdan Garry Rodrigues'in bir maç sonu açıklaması var. Hani soruyorlar ne hissettin vesaire diye. Çok etkililer diyor. Çok, yani bunu oyuncu da biliyor, rakip de biliyor, teknik direktör de biliyor. Mesela normal şartlarda RızaÇalımbay gibi bir Galatasaray nefretiyle hayatını idame ettiren bir adamın ne yapması gerekiyor? Burada ne bileyim sakatlardan, bahanelerden, hakemden, işte ne bileyim geçen seneki maçtan. Bugün ne enteresandır ki ilk defa bizim maçımız Galatasaray maçı değildi. Biz bir sonraki maçı bekliyoruz. Hani küme düşme mi oynuyoruz biz gibilerinden kaçak bir cevap verdi. Yani dominasyonun göstergesi. Normal şartlarda bu insanlar yani ister istemez nefret besledikleri için art niyet de besliyorlar. O yüzden bu tarz durumları kaçırmazlar. Yani sansasyonel olacak sözleri söylemekten çekinmezler. En azından manşetlerde kalacak ya da Galatasaray taraftarını birazcık huzursuz edecek açıklamalardan çekinmezler. Ama tabii işte öyle dominant bir oyun var ki ortada, bu tarz art niyet arayan insanların bile yani bir anda sus pus olmasına neden oluyor aslında. Ben birazcık taraftardan bahsedeceğim. Taraftarın sınıfta kaldığını düşünüyorum aslında. Taraftarlarda normal şartlarda 4-0'lık bir maçta bayram havası olur. Ben çok az katılım gördüm. Yani taraftarların, bilmiyorum, kuzene sormak lazım. O her maçta olduğu gibi oradaydı. Nasıldı? Ben uzaktan televizyondan izleyebildiğim kadarıyla eksik gördüm. Yeteri kadar coşku görmedim. Bunda birazcık da bizim sene birçok kez dilimizi yakan Muslera'nın da aslında birazcık emeği var. Çünkü çok iyi giden bir maçken hiç gol yenmemesi gereken bir insandan yine bacak arasından tuttuğu köşeden çok basit bir gol yiyerek aslında birazcık da momentumu kırdı da diyebiliriz. Bunu birazcık eleştiri olmak için, yani 4-4-1'den sonra da takım eleştirecek değiliz ama bazı şeyleri de dile getirmekte fayda var. Sadece rehavete kapılmadan, belki maçı izleyenler hatırlamıştır. 4-1 olduğu zaman taraftarlar şampiyonluk şarkıları söylemeye başladılar bir anda. Bir türlü senkronize olamamışlardı o zamana kadar. İşte zıpla zıpla ayağa kalkmayan Fenerli diye insanları ben fark ediyorum. Yani işin içine katmaya çalıştılar birkaç defa. Olmadı ama ne zamanki şampiyonluk marşı söylenmeye başlandı, o anda insanlar katılım gösterdi. Orada da Okan Hoca'nın yüz ifadesi vardı. Kameralara yansımıştır. 4-1 maç yani. Bir telaş, bir eyvah görüntüsü vardı. Bir anda hoca acaba şey mi hissetti diye düşünmedim değil. Hani rehavet, aman bir şey olmasın gibilerinden. Tabii ki bu da haklı bir düşünce olabilir hoca için. Tekrar maça dönersek son haftaların yıldızı Sallai'nin, Lucas Torreira'nın, Lemina'nın ve Osimhen'in gerçekten çok yükselen formunun sayesinde yine kolay bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Lucas Torreira'ya baktığımız zaman o kadar çok özgüvenli oynuyor ki attığı paslarda bile bunu görebilirsiniz. Hocanın ona vermiş olduğu güven bence çok üst seviyede. Kendisi de daha önceki yurt dışında vermiş olduğu röportajlarda dile getirmiş olduğu birkaç bir beyanatı var. Orada da hep takımın çok önemli bir parçası olduğumu biliyorum diyor kendisi Galatasaray için. Belli ki Okan Hoca bu yeni misyonuyla beraber ona daha çok özgürlük tanımış ve daha kreatif olma imkanı tanımış. Kendisi ne olduğunu ve Galatasaray taraftarları için ne anlam ifade ettiğini çok iyi biliyor. Bunu da sonuna kadar yansıtıyor. Gerçekten bu tarz böyle özverili oyuncular Türkiye'de çok iş yapıyor. Hangi takımda olursa olsun ve biz Lucas Torreira'ya sahip olduğumuz için çok şanslıyız aslında. Lucas'ın tabii ki bu performansını verirken Lemina'yı es geçmek olmaz. Çünkü Lemina'nın varlığı her röportajında bahsediyor. Bugün de demiş yani gelseydi gol kralı olurdum demiş yani. Yani espriyle karışık. Lemina ilk topa basma konusunda gerçekten masterclass. Daha önce bunu takımda en iyi yapan Lucas Torreira'ydı. Ama şu an Lucas Torreira'nın ileri daha iyi prese başlattığı, hatta kreatif işleri yaptığı, şut attığı, her maç gol attığı bir adamı dönüşürken Lemina'nın bu özelliğini de es geçmeden olmaz. Gerçekten topun nereye ineceğinin önemi olmaksızın orada bitiyor. Havadan, yerden, hiçbir şeyden kaçınmıyor. Varlığı bile gerçekten diğer oyuncuları yıldırmaya yetiyor. Benim soru işaretlerim vardı. O da tabii ki haklı olarak geçen sene en iyi 3 orta saha oyuncudan bir tanesi seçilmişken yani taraftarlarca. Bir an tekrar Türkiye'ye dönüş, bir de yok parasına geliş falan ister istemez birazcık insanı düşündürüyordu ama belli ki orada sosyal anlamda bazı uyuşmazlıklar olmuş. İyi ki de gelmiş. Ayağına sağlık. Gerçekten çok etkili oynuyor. Yani bütün takım üzerinde çok büyük etkisi var. Birazcık da Salah'dan bahsedelim. Salah'ın aslında bir kırılma noktası var. Şimdi son dönemlerde bakıyoruz bir sürü paralar harcandı maalesef sağ bek alacağız diye. Bu sağ bekleri alırken Frankowski geldi. Fransa'nın en iyi istatistiklerine sahip ikinci kanat beki olarak geldi Eşref Hakimi'den sonra. Bu yani çok azımsanacak bir şey de değil bu arada. Daha önceki yayınlarda bahsettiğimiz gibi ben adaptasyon süreci olduğunu, daha iyisini yapabileceğini düşünüyorum. Şalay için sanki bir fırsata dönüşmüş gibi. Çünkü bakıyor Jelert'e bu kadar para verildi, Frankowski'ye bu kadar para verildi. Kaan desen aynı şeylere, özelliklere sahip değiller. Muhtemelen oyuncu dedi ki ben bu formayı alırım. Bu performansının başlangıcı sağ bekte başladı. Çünkü sağ bekte denendi, tabii ki açıklarda denendi. Ama bir sağda Barış, bir sağda Şalay olduğu zaman o dikiş tutmuyor. Orada muhtemelen kendisine bir pozisyon ararken sağ beki gözüne kestirmiş. Diğer alınan sağ beklerde yetersiz kalınca oradaki motivasyon artışı bence bundan kaynaklanıyor ve son dönemlerde gösterdiği performansını da takdir etmeden geçemeyeceğiz.
Çünkü hem sağ bek sol açık hiç fark etmeksizin gerçekten çok önemli işler yapmaya devam ediyor. Bir de bu gelecek sene takım kurulumunda kimler kalacak, kimler gidecek diye düşünürken Şalay benim adımı yazın dercesine bir performans veriyor. Şalay'dan bahsederken Eren'den de bahsetmeden olmadı. Eren'in sakatlığı bugün beni en, en çok üzen şeylerden bir tanesi oldu. Hatta o son attığı deparda ben sakatlandığını düşündüm. Ama oradaki arka direkte yaptığı müdahaledeymiş. İki golde de etkisi var. İki golde de bütün krediyi ben ona veririm. Gerçekten söylüyorum. O ilk Yunus'un pasında arka direğe kaçtığı pozisyon gerçekten oyun bilgisi gerektiren ve dayanıklılık isteyen bir şey. Onu çok iyi becerdi. İçeri çevirdi. Lucas tamamladı. Daha sonra sürekli kutunun içinde bir şeyler arıyor. Yani bu daha önce Trabzonspor'da oynarken ya da Kasımpaşa'da oynarken hiç hiç böyle şeyleri yok. Hep çizgide kalan ya da bazen içeri gelen ama sadece içte kalan bir bek olarak biz hatırlıyoruz ama Okan Hocam yine pragmatik oluşunun her zaman takdir ettiğimiz noktalarından bir tanesi. Bugün iki defa kutunun içine girdi. Yani birinde şut attı, direkten döndü. Diğerinde arkaya koşu atıp topu çıkardı. Hatta onun haricinde de aynı istekten defanstaki aksiyonlarda yer alıyor. Gerçekten Galatasaray'ın hem bu sene için hem önümüzdeki sezonki o yabancı sınırlamalarıyla alakalı bence yine elini rahatlatan en önemli oyunculardan bir tanesi olacak. Saha içindeki pozitif duruşu da Eren'in gerçekten çok güzel. Yani arkadaşlarının yaptığı iyi paslarda da elinde bandaj olduğu için çok daha rahat görebiliyoruz. Hemen ellerini kaldırıp alkışlamalar, arkadaşlarını motive etmeler, zaten takımdaki Türklerle beraber olan pozitif uyumu da takdire şayan. Ama işte dediğimiz gibi şanssız bir sakatlık, umarım çok bir şey yoktur. Yani oyuncu iki defa kendi yere bıraktıysa muhtemelen arka deresinde ufak bir gerilme olduğunu tahmin ediyorum. Ümit ediyorum ufak bir dinlenme ya da önümüzdeki maçta Trabzon maçında yerini alacaktır diye ümit ediyorum. Aslında işte tek tek oyuncuları bahsedebilecek kadar çok vaktimiz olduğunu pek düşünmüyorum. Defansta öne çıkan oyuncular Şalay ve Eren olarak bahsettik. Defansta Abdülkerim gayet güven verici futbol oynamaya devam etti. Bugün daha önceki maçlara nazaran tabii birazcık da Morata'nın varlığıyla birazcık daha çift forvet oynadığımız için daha çok uzun top gördük bugün Abdülkerim'den. Ki hoca daha önceki maçlarda istemediğini dile getirmişti ama maalesef herhalde uzun gördükçe atılıyor ya da böyle bir talimat geldi. Çünkü Sivasspor'un da iki bekinin de kısa ve gerçekten kötü oyunculardan, artık bunu çok fazla çekinerek söylememeliyim sanırım. Çünkü gerçekten iki tane kötü oyuncu bekleri var. İki oyuncu öyle görünce herhalde üstlerine oynamak istedi hoca. Belki bununla da alakalı olabilir diye düşünüyorum. Orta sahada Lemina ve Lucas Torreira'dan bahsettik. Bence şu an takımın bu şekilde oynamasının yegane iki sebebi. Kanatlardan bahsedecek olursak ben daha iyi performans bekliyordum bugün Barış'tan, dürüst olmak gerekirse. Çünkü dinlendi. Baksanız 2 haftadır vücudu dinlenmiş. Aslında maça da çok iyi başladı. Bir korner kazandık orada, taraftarları gaza getirmeye çalıştı. Hadi kalkın yapıyoruz falan. Ben dedim herhalde bu maç bir golü var. Attı da zaten. Tabii ki onu da tebrik etmek gerekiyor. Ama buradaki asıl beklenti işte bu kadar fiziğiyle oynayan bir oyuncu 2 haftadır dinlenmiş. O, hele ki bir de oradaki sağ beklerinin ismini hatırlıyorum da soyadı Paluli'ydi sanırım oradaki futbolcunun. Onu üzerinden buldozer gibi geçer diye ben düşünüyordum. Rakip bir şey yapamadı ama hiç o beklediğimiz etkiyi de gösteremedi açıkçası.
Daha önceki maçlarda 4-2-3-1'de sol kanadında oynarken hücumlarda forveti çiftleyen, hatta arkadan da Eren onun açını kapatıyordu. Şimdi burada yine forvet alanına dahil oldu ama Morata'nın da varlığıyla beraber oradaki alan 2 kişi değil 3 kişi tarafından parsel edilmeye başlandı. Ama bu birazcık sanki Barış'ın dengesini bozmuş gibi oldu. Biraz çok köşede kaldı gibi oldu. Yine kendi golünü takipçiliğiyle buldu. Temiz bir vuruştan golünü attı. O konuda görevini yaptı diyebiliriz aslında. Ama beklentimiz Barış'ın birazcık daha böyle dominant, birazcık daha yırtıcı futbol oynamasını beklerdim diyeyim en azından. Yunus için de aynısını söyleyebilirim. Yani bir var bir yok bir oyunu oldu. Görebiliyorum. İsteği çok fazla. Şampiyonluk modunda gerçekten o da daha önceki maçlarda da bu şekildeydi ama bazen kendini sakındığını görebiliyorsunuz. Yani bir yerde kendi takım arkadaşı eğer çevresindeyse koşuyu bırakıp kendini zorlamamaya çalışıyor diyelim. Forvetlerden bahsetmişken Osimhen bugün 2 golle yine şahane bir maç çıkardı aslında. Hatta oyundan çıktığı zaman da Okan Hoca'nın açıklamasına göre birazcık kızmış hocaya, niye hani beni çıkartıyorsun gibilerinden, ama belli ki Okan Hoca'nın teknik ekip tarafından bir bilgilendirilmesi var. Bu da Osimhen'in 90 dakikayı oynamaması gerektiğiyle alakalı olabilir. Çünkü her maçta çıkıyor. Niye böyle söylüyorum? Çünkü daha önceden Mauro Icardi'nin bir dakika bile oyundan çıkmadığı, ve bu da Okan Hoca tarafından yapıldı tabii ki. Oyuncuyu istemediği sürece çıkmaz ya da bir kritik bir şey yoksa çıkarmıyor hoca. Bunu biliyor. Ama son dönemlerde hem tabii ki kartının olması, hem Morata'nın da oynaması gerektiği, Mertens'in oynaması gerektiği, o işte yayının başında bahsettiğimiz o takım içi dengeleri korumak adına sürekli Osimhen'i oyundan çıkartıyordu. Bugün de aynısını yaptı ama çok sevinmedi sanırım Osimhen bu duruma. Tabii ki Osimhen'in de serzenişini aslında anlayışla karşılamak gerekiyor. Çünkü kendisi rekorları kırmak üzere. Belki de tek sezonluk bir aşk hikayesi ise bu. Orada da iz bırakıp gitmek isteyecektir. Yani sonuçta bu da onun bir portfolyosu. Kariyerin en golcü sezonuna ulaştı bu golle beraber. Aslında attığı iki golle beraber. Daha fazlasını atmak istiyordu. Daha önümüzde 4 maç daha var. Hatta kupa maçında sayarsak bir maç daha, 5 maçımız var. Ben inanıyorum ki maç başına birer gol daha atsa en azından 5 golle ulaşılamayacak bir skor tabelasına sahip olacaktır diye düşünüyorum. Sonra çıktı Morata, işte ileri uca geçer dedik, Mertens arkasında olur dedik ama Morata sanki o oyuna başladığı formasyondan çıkamamış gibiydi. Birazcık forvetsiz oynadık gibi bir şey oldu. Tabii ki bunlara takılmıyoruz. Maç 4-1 olmuş, rakip gelmiyor. Oyuncular da tabii ki rolantiyi almak isteyeceklerdir. Sezonun bitmesi oyuncular için hem tabii ki şampiyonluk geliyor hem de birazcık da tatil anlamını taşıyor. Şimdi oyuncuların bütün sezon boyunca yüklemeler olsun, yapmış oldukları ağır idmanlar, hava şartları, uçuşlar vesaire, bunlar çok kaldırılabilir şeyler olmadığı için oyuncular da mümkün olduğunca en iyi şekilde kendi vücutlarını korumaya çalışıyorlar. Oyuncular bunu yaptı, bunu yapamadı dememeliyiz aslında. Tabii ki bizim de bir kanaat edebileceğimiz bazı yapılan ve yapılamayan hareketler var. Mesela daha önceki maçlarda Sara'nın yaptığı bağlantı oyunu, aslında daha orta saha oynayışı Galatasaray'ın daha olgun ataklar geliştirmesini sağlıyordu. Morata tabii ki bağlantı oyununun dünya üzerinde en iyi yapan oyunculardan bir tanesi. Ama ileride tek oyuncu olduğu zaman bu daha değerli oluyor. 10 numara gibi değil de sahte dokuzlaşan, o derine inen 9 numara rolünde dünyanın en iyilerinden bir tanesi. Ve de arkasında işte Mertens ya da ne bileyim Sara gibi oyuncular olduğu zaman oluyor. Yine söylemekte fayda var. Maç 30. dakikada bitmişti zaten. O andan 90. dakikaya kadar hangi oyuncuyu eleştirirsek ya da övsek bence birazcık havada kalır. O yüzden önümüzdeki maçlarda daha iyi fırsatımız olacaktır onu değerlendirmek için. Ama benim de şahsi kanaatim Saralı sisteme, ben hocanın sarı kartı olduğu için Sara'yı oynatmadığını düşünüyorum. Çünkü Trabzon maçı şu an önümüzde kalan en önemli maç gibi gözüküyor. Yarın da Fenerbahçe Beşiktaş maçında olduğunu varsayarsak oradan gelebilecek mutlak bir puan kaybı bizim Trabzon maçındaki alacağımız sağlam bir galibiyetten sonra artık %99 oranında şampiyonluğumuzu ilan edebileceğimizi düşünmüş olabilir hoca. O yüzden riske etmemiştir. Ev oyunudur diye taraftarın arkasında olacağını da düşünerek çift forvetle çıkmıştır. Bu güzel maçın ardından benim birkaç maçtır gözüme çarpan bir iki olaydan bahsetmek istiyorum. Yunus ve Barış'ın beden dillerinin negatifliği. Aslında bu kazanılan maçlardan sonra dile getirilmemesi gereken bir olay olabilir ama ben bu iki oyuncunun bazı oyunculara, özellikle kadroda tutunmakta zorluk çeken oyunculara karşı, bunlardan bir tanesi Şallai, bir tanesi Frankowski, daha önce bunu Yelert'e yaptılar. Sürekli bu saydığım takım arkadaşlarına karşı sanki onları diğer takım arkadaşlarına nazaran daha fazla azarlayabileceklerini hissediyorlarmışçasına bazı hareketleri oluyor. Yani ben hiç onların Torreira'ya ya da başkasına el kol atıp bana niye atmadın, bunu ne oraya mı atılır gibilerinden değil ama sadece bu saydığım oyunculara el kol hareketleri, Yunus'un Frankowski'ye birçok öyle mimiğinin olduğunu gördüm önceki maçlarda. Daha önceki maçlarda Şallay'a yaptılar bunu. Bir yandan da Yunus ve Barış'ın, tabii ki bunlar kötü insan demek için değil ama bahsettiğim her oyuncuya değil, bazı işte yapabileceğini hissettiği oyunculara, yani bunu artık zorbalık mı diyorlar ne diyorlar ama dozajı az olsa bile kendi takım arkadaşının yapmaması gereken bir şey. Çünkü onlar senin arkadaşın, onlar senin ailen. Sen de kendine yapılmasını istemezsin. Tabii ki bizim söylememizden ben inanıyorum ki takımın içerisinde bunları gözlemleyen ya da bunları raporlayan insanların da olduğunu düşünüyorum. Olması da gerekiyor aslında. Hayatlarının bir sonraki evreleri için de aslında çok önemli anekdotlar. Çünkü günümüzün scout ekipleri 2 tane çalım attı, 4 tane orta açtı diye bakmıyorlar. Sosyal hayatlarından tutun da saha içindeki O takım arkadaşlarıyla ilişkileri vesaire, bunların hepsi not ediliyor. Yani artık eskisi gibi değil. Oyuncuların aile ilişkilerinden gece hayatlarına kadar, işte uykularından yeme düzenlerine kadar bir sürü şey not alınıyor. Bunların hepsinin datası mevcut aslında. Bugün benim aklıma gelen, aslında benim not almamı gerektiren, çünkü daha öncelerde de gözüme çarpıyordu iki oyuncunun yaptığı bu tarz böyle vücut hareketleri. Bugün belki hatırlarsınız, sanırım 70-75 dakikaları arasında bir yerdeydi. Yunus çok güzel bir geriye koşu yaptı. Şalay adamın karşısına almışken Yunus hızını alamadı, gitti Şalay'ın bölgesine girdi. Yani Şalay'ın tuttuğu alana adım attı. Öyle olunca Şalay da gitti, onun alması gerektiği yere adım atınca aradan pas atıp iyi bir takım olsa oradan atak çıkartırdı. Sonra Yunus serzenişte bulunmaya başladı. Ne yapıyorsun, niye bırakıyorsun gibi ama orada hatalı Yunus'tu. Çünkü sen orada o kadar gereksiz hızlı gelip tutulmuş bir adamın markajını bozarsan o adam da senin tandemini almak ister. Ama böyle olmayınca işte orada Yunus'un onu analiz etmesi gerekiyor. Bunu ona birilerine söylemesi gerekiyor. Hadi onu da geçiyorum. Senin kendi takımında senden yaşça büyük olan biri, senin ondan daha iyi bir rütbe olduğunu düşündüğün için belki bunu yapıyorsun ama bu bence olmamız gerekiyor. Aynısını Barış da yaptı. Bir tane saçma bir kafa topu attı. Sonra Yakup sıfır çaldı. Niye oraya sol tarafa gitmiyorsun diye. Oyuncunun refleks olarak onu düşünmesi gerek, oraya doğru koşması gerekebilir. Haklılık payı vardır ama yine söylüyorum, yani el kol hareketiyle yapmak, ne kadar çok İngilizce kursu aldığını haberleri çıksa da ben birçok şeyini takip etmeye çalışıyorum. Çok kötü seviyede şu an İngilizcesi. Ben eminim ki başka bir şey söylemeye çalışırken başka bir anlam da taşıyabilir bu. O yüzden bu tarz böyle takım arası ilişkilerde dikkat edilmesi gerekiyor. Çok konuşmamak lazım ama her şey bu kadar iyi giderken bu tarz böyle küçük nüansların bizim mutluluğumuzu ya da bizim şampiyonluğumuzu ya da takım içi düzeni etkilemesini istemem. Son olarak Mertens'in bir tane çok tartışılan bir faul pozisyonu var. İşte sanırsam maç 4-1 iken karşı takımın 10 numarası topa vurmak isterken Mertens son hızıyla gelip topa ilk dokunan oluyor. Rakip Mertens'in bileğine vuruyor ama oradaki ivmelenmesi oyuncunun ve Mertens'in ayağına vurmasıyla beraber tabii ki orada faul alma isteğiyle de bir takla söz konusu. Tabii buradaki her şey Sivasspor'un aleyhineymiş gibi gözüküyor. Şimdi burada en başta ne kadar kötü hakemlerimizin olduğunu gösteren bir pozisyon örneği. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bu pozisyon olurken ilk yan hakeme bakıyoruz, offside bayrağı kaldırıyor. Hakeme bakıyoruz, faul veriyor Sivasspor aleyhine. Sonra VAR'ı dinliyor, gol veriyor. Ondan sonra diyor ki VAR gel ve hayır ben öyle bir şey demedim. Gel bir daha izle diyor. En sonunda Galatasaray'a faul veriliyor. Yani saçmalık ötesi bir pozisyon. Bu ne demek oluyor? Karşı tarafta işte futbol cehaleti maalesef ülkemizin her bir yanında, özellikle bu senin karşı takımında olduğu zaman bu perde, o cehalet perdesi genelde iniyor taraftarlara. Ama kural ne diyor? Topa ilk dokunan avantajlıdır. Yani bu kadar. Bunu sana görüntü olarak gösteriyorken Ben ayağımı uzatıyorum. Topu ben vurmasını engelliyorum. Sen de gelip benim ayağıma vuruyorsan fauldür. Görüntülerde bu kadar varken hala sosyal medyada işte hakkı yendi. İşte o gol olsa ne olacak? Avaraj olacakmış. Yani çok saçma yerlerde geziyorsunuz. Bir de pozisyon da o kadar net ki o hakeme yani. Direkt gördüğü zaman aslında verilebilecek bir karar. Oyuncu vursa o top ya kaleye gider, bir şu bir şiddeti olur ama belli ki arkadan gelen adam dokunmuş o topa ki bel hizasına kadar çıkmıyor bile top. Bunu süzemeyen bir adam işte gelip hakemlik yapıyor. Daha önceki bir maçımızda da neler yaptığını hatırlayın yani 4 tane sarı kart çıktı. 3'ünde temas yok oyuncu. Aynı hakemden bahsediyorum. Bunu da böyle üstüne değinmek istedim. Yani çok önemli bir mevzu değil ama eleştirilmesi gereken ve gerçekten diğer hakemlere de yani sunulması gereken bir pozisyon. Yani bunu önceden bilmelisin ki bir daha böyle saçma saçma 3 tane 4 karar çıkmasın. Bir kere bilmiyorum hani yasal olarak golü verdi. Onu bir daha geri alabiliyor mu onu da bilmiyorum ben mesela. O kural olarak bundan bir bilgim yok ama herkesin gördüğü hakemin düdük çalıp orta noktayı gösterdiği bir pozisyon var orada. Yani sonradan bu kararı döndürülebiliyor mu?